Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair en son haberleri, en yeni fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yeni fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ee, videomuzu umarım sona kadar izlersiniz. Eğer beğenirsiniz beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına da yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair e, haberleri ve fotoğrafları kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı tavsiye ederim. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videomu sona kadar izlerseniz çok güzel e, fotoğraflar görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.